Sonuçta bu dünyada kalıcı değiliz hiçbirimiz.
Evet, en iyi bildiğimiz şey bu. En kesin ve net olan şey bu.
Ve evet, yani garanti veriyorum, değiliz. Dolayısıyla yani bununla bazen yüzleşmek iyi bir şey. Ölümsüzmüşçesine yaşamak bazen bazı şeyleri görmememize neden oluyor.
Değil mi? Değil mi? Evet. Yani hastalık hep düşmanımızmış gibi geliyor yani söylediğim gibi. Aslında
Aslında düşmanımız çok da hastalık değil.
değil.
Covid'den önce, Covid'den öğrendiğimiz aslında dersler diye bence belki bu iş atlatıldıktan sonra kitaplar çıkacak. Covid'den önce ya da evet bu virüs çıkmadan önce çok hoyrat bir yaşam sürüyorduk. <clears throat> Sanki sonsuz yıllar hep bizim, sonsuz olanaklar hep bizim ve erteleyebileceğimiz şeyler vardı, sonra yapabileceğimiz, gidilebilecek yerler vardı ve Covid'le beraber biz hayatta kalsak bile hayatın, yaşamın ve ortamın buna izin verdiği ölçüde, dünyanın buna izin verdiği ölçüde güzel yaşayabileceğimizi fark ettik. Ve bence Covid'den cebimize koyacağımız ciddi bilgiler olacak.
Değil mi?
Çok ertelememeyi, manevi değerlerin altını çizdiğini düşünüyorum Covid'in.
Değil mi?
Ailece daha fazla zaman geçirmek, birey olarak da kendi kendimizle daha fazla zaman geçirmek. Bu Covid döneminde aslında kendi sesine tahammül etmekte zorlanan insanlar en çok zorlandı diye düşünüyorum. Tek başına ne yapacağını bilemeyen, evde kendini nereye koyacağını bilemeyen, hayatını dışarıda outdoor olarak yaşayan, sürekli çalışan, koşturan, eve belki de çok kısıtlı zamanda uyumak için gelen, tabii bunu yaşam şartları da böyle gerektiği için.
Hmm.
Ama sonra şey dendi, tamam herkes sakin dendi ve bir anda hepimiz ana vatanımızdan ayrıldık. Çünkü dışarıda çalışıyorduk, okullara gidiyorduk ve herkes evde deyince aslında ev bir insanın ana vatanıdır.
Değil mi?
Ve ne yapacağımızı bilemedik.
<laughs>
Gerçekten ne yapacağımızı bilemedik. İnsanlar değişik yemek tariflerine başladılar.
Ya ekmek yapımları bitti.
Ekmek yapımı, poğaça yapımı, pizza yapımı, ev yapımı hamburger.
<laughs>
Aslında bu ne kadar çok sahici bir şey. Bir insanın kendi evinde kendi gıdasını yapması ve buna da ailenin tüm bireylerinin fikir vermesi çok gerçek bir şey aslında. Daha Covid öncesi o